Arkadaşlar, bugün Dünya Su Günü. Çok önemli bir gün. Çünkü azalan su kaynaklarımız, su israfı, suların kirlenmesi, denizlerin kirlenmesi. Aslında su kirlenince bizim hayatımızdaki birçok şeyi etkiliyor. Biz bunun farkında mıyız? Bakalım sunumumuzla birlikte bunun biraz farkındalığını arttıralım istiyorum. Haydi bakalım başlayalım.
Ben geleceğin su kahramanıyım.
Geleceğin su kahramanı olarak suyumu tasarruflu kullanıyorum.
Suyumuz bitmeden önlemini al.
Bugün 22 Mart Dünya Su Günü. Çocuklarımızın mesajı var. Lütfen çocuklarımıza ortak olalım ve geleceğin su kahramanı olarak bizler de üzerimize düşen görevleri yapalım.